Merhaba Elika ailesi. Bugün Zeynep Hanım'la beraberiz. Merhaba Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, öncelikle bugün burada olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bugün burada sizi tanımış olmaktan ve sohbet ediyor olmaktan tüm Elika ailesi adına çok mutlu olduğumuzu size iletmek isterim.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
O zaman sizi tanıyalım kısaca.
Ben yirmi altı yaşındayım. İsmim Zeynep Tombuş Çakır. üç yıllık evliyim. Yaklaşık altı aylık hamileyim. Bu süreçte kendimi çok iyi hissediyorum. Elika ile birlikte bu süreci devam ettiriyor olmak benim için çok daha büyük bir lüks. İnşallah eşim ve ben çocuğumuzu çok güzel bir şekilde yetiştiriyor olacağız.
İnşallah.
Hedefimiz böyle.
İnşallah. Ee, peki hamile olduğunuzu ilk öğrendiğinizde neler hissettiniz? Eşinize ve ailenize bunu, bu güzel haberi nasıl e, paylaştınız?
Şöyle, zaten eşim ve ben ailemin yanındaydık. Ailem il dışında. Çok aslında sıkıntılı bir şekilde öğrendim hamileliğimi. Bu süreçte herkes çok telaşlandı. Ama bunun dışında herkes yani sevinç ve işte korkuyla aynı anda öğrenmiş gibi olduk. Ama devamında harika şeyler gelişeceğini düşündüğümüz için çok çabuk atlattık ve çok çabuk adapte olduk. Bizim için çok büyük bir lükstü ve bunu çok istiyorduk. O yüzden ailem, eşim, eşimin ailesi, arkadaşlarımız bunu çok güzel bir şekilde kabullendik. İyi ki başıma geldi.
<laughs> İyi ki. Ee, kaç haftalık hamilesiniz ve hamilelik süreciniz nasıl geçiyor? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle, ben yirmi üç haftalık hamileyim. Hamileliğim benim e, ilk başta birazcık zor olsa da daha sonrasında çok kolay geçti. Şu an çok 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 kolay bir hamilelik geçiriyorum. Bunun tamamen kişinin kendisiyle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yüzden e, hayatımdaki her dönemde yaptığım olumlamayı hamileliğimde de fazlasıyla yaptığım için gerçekten çok rahat bir hamilelik geçiriyorum. İnşallah bütün gebe annelerin, herkesin bu şekilde geçirmesini diliyorum. Herkes çünkü bu şekilde çok daha rahat olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Benimki çok rahat geçiyor.
Çok güzel.
Umarım bütün herkesinki de aynı şekilde geçer.
Umarım. Peki bebeğinizin cinsiyeti belli oldu mu? Bir isim düşündünüz mü?
Aa, evet, bebeğimin cinsiyeti inşallah sağlıklı bir kız bebek bekliyorum.
İnşallah.
İsmini de eşimle birlikte ortak kararımız olarak Mavi düşündük.
Çok güzel.
Mavi karar verdik. İsmi Mavi olacak.
İnşallah. Ee, hamilelik süreciyle birlikte hayatınızda neler değişti?
Ee, şöyle, işimden ayrıldım. Benim için en büyük değişikliklerden bir tanesi bu oldu. Kendime ve bebeğime odaklanmaya çalışıyorum bu arada. Onun dışında çok büyük bir değişiklik olmadı. Hayatımda hiçbir şeyi e, ertelemedim ya da hiçbir şeyi daha sonra yaparım ya da önce yaparım gibi bir şey olmadı.
Benim hayatımın rutini nasıl devam ediyorsa hamile olduğumu öğrendiğimde ya da bir şeyleri bırakıp devam ettireceğim bir şey olmadı ekstra. Hayatım öncekiyle şu an aynı devam ediyor. Benim için her şey aynı.
Çok güzel. Ee, peki şunu sorayım size. Sizce hamileliğin en güzel yanı ve en zor yanı nedir?
Hamileliğin en güzel yanı, ben kısa süre önce hissettim tekmesini. Bu bambaşka bir his. Yani bunu inanın tarif edemem. Ama ve bu konuda gerçekten duygusallaşıyorum. E, hamileliğin en zor hissi ise hakikaten şöyle bir şey oldu. Hayatımda her şeyin tamamen üstesinden gelebileceğimi, hiçbir şeyin beni zorlamayacağını düşündüm. Ama bir bebek, yani karnınızdaki bir canlı tamamen muall- muallak. Ne olacak, ne bitecek, nasıl doğacak, nasıl doğum yapacağım, o nasıl gelecek dünyaya? Bu tamamen muallak ve burada sadece acizliği hissettim. Benim için kötü tarafı da budur ama onun dışında tabii ki de her şey çok iyi.
<laughs> Çok sevindim. Ee, peki süreci yaşayan biri olarak hamile kalmak isteyen kadınlara ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Şöyle, ben kimsenin kesinlikle planlı, programlı şeyler yapması gerektiğini düşünmüyorum bu konuda. Tamamen rahatlıkla alakalı olduğunu düşünüyorum. Hayattaki her evrede de böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Bir şey yaparsanız, isterseniz, olması gerektiği zaman da o zaten sizi bulur. Bizi eşimle de aynı şekilde ilerlediğimizde e, istedik, Allah da bize nasip etti. Bu yüzden sadece rahat olmalarını ve gerçekten isteyip istemediklerini ve doğru zamanda olması gerektiğini bilsinler. Onlar için yeterli olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ee, sizce peki hamilelik sürecinde eşler nasıl davranmalı ve neler yapmalılar? Ne düşünüyorsunuz?
Ben şöyle, benim eşim çok pimpirikli bir bey kendisi. O yüzden böyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Her şey normal akışına devam etmeli. Zaten ekstra bir şeyler olduğunda artık teknoloji, tıp çok geliştiği için bunların önlemleri çok kolay alınabiliyor. Bu yüzden her şey olağan süresinde ilerlemeli ve buna eşler sadece eşlerine olabildiğince maneviyat anlamında destek olmalı. Onların psikolojik açısından destek olmalı. Başka bir problem olduğunda eşlerin herhangi bir problem yaşayacağını düşünmüyorum birbirleriyle. Diğer türlü zaten destek oluyorlardır umarım.
Hmm.
Beylere çok iş düştüğünü söylemek gerekir mi? Bence normal hayatlarındaki işle hamilelikteki iş bence aynı.
<laughs> Teşekkür ederim. Peki son olarak size şu soruyu sormak istiyorum. Bu mucizevi yolculuğunuzda Elika'yı nasıl kullandınız? Elika'da hangi özelliklerini ya da özelliğini en çok sevdiniz? Bize bundan bahseder misiniz?
Evet, tabii ki ederim. Ben e, Elika'yı birkaç tane uygulamadan sonra filtreleyerek en son telefonumda bıraktığım app benim Elika oldu. Bu konuda da e, egzersizler, e, yoga, E, eşlerin, eşlere destek açısından işte e, babaya gönder e, hashtag'i altında olan paylaşımları, sonra hamilelik esnasında annenin değişimleri, bebeğin değişimleri. Ben çok sık takip eden biriyim ve hepsini tek tek uygulayan biriyim. Bana herhangi biriyle, herhangi bir konuyla ilgili bir şey sorduğunda da her zaman bununla ilgili bilgi sahibi olmaya çalışan biriyim. Ee, evde oturduğum yerde bir yerlere gitmektense, bir şeyler yapmaktansa, bir programlara katılıp bir kurslara katılmaktansa oturduğum yerde bir hamilelikle ilgili en ince ayrıntısına kadar nasıl bilgilenebilirim? Evet, bunun tek ama tek çözümü Elika'dır benim için. Ve umarım annelerin hepsi de bu uygulamayı keşfederler. Çünkü çok büyük olanak sağlıyor. Yani senin e, psikolojinden, hastalığından, işte e, çok farazi örnekler olacak ama kaşınmandan, burun akıntından her şeye örnek verebilecek tek uygulama Elika'dır. Bebeğin sağlığını, annenin sağlığını ve babanın desteğine kadar düşünen uygulama olduğu için benim için one number'dır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Zeynep Hanım, bugün burada olduğunuz için, sorularımızı cevapladığınız için ve sizi tanıdığımız için çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Ee, Elika Bebek uygulamamızda da sizleri ailemizde görmekten çok mutluluk duyarız. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim beni buraya davet ettiğiniz için. Ben Elika'yı çok e, aktif kullanan biri olarak burada olmaktan çok memnunum. Zaten kullandıktan sonra herkes her şeyi fark edecektir. Bu sohbeti yaptığımız için de çok memnunum. Beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok memnunum.
İlginiz, alakanız için de çok büyük olduğunu fark ettiğim için de çok teşekkür ederim. Bu arkadaki ekibi görmelerini herkese göstermeyi kendi açımdan tavsiye ederim ama umarım paylaştığımda da umarım bir kitleye ulaşabiliyorumdur.
Umarım.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Biz de çok teşekkür ederiz.